Hepinize selam dilerim kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Jessica ile ve Sofia ile birlikte Balkondan Son Çıkan Kazanır oynuyoruz. Sofia kimdir? İlk önce onu tanıtayım. Kendisi benim çok değerli kankalarımdan bir tanesi. O zaman hemen başlayalım.
Bu arada bir şey soracağım. Ödülümüz var mı?
Ödülümüz olsun bence de. Bence ödül para olsun yani. İlk ve ikinci çıkanlar çıkmayana işte para versin yarı yarıya.
Ama ya iki kişi kalırsa ne olacak? Sonra ilk çıkan kişi mi verecek?
Evet.
Evet.
Aa, o zaman çıkmam gerekiyor.
Bence de.
Bence de, ben zaten çıkmayı düşünmüyorum.
Bence ikiniz de çıkacaksınız. Ben kalacağım.
Dayanıklıyım. Üstlerimize de zaten <laughs> pijama tarzı şeyler giydik. Çünkü akşamı da geçireceğiz yani eğer dayanabilirsek geçireceğiz.
Vallahi çok rahat. Tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet.
Evet, rahat olmalıyız yani, rahatımıza düşkünüz. Çok uzatmadan <laughs> hemen söylüyorum.
Evet. <laughs> Bence de.
15 dakikamız var hazırlanmak için. Öyle hazırlanacağız ve sonra kamerayı açacağız. O zaman hemen hazırlanmaya geçelim.
Başlayalım.
Başlayalım. Kamerayı Olivia'ya verecektim de.
Bana verebilirsin. Benim bir elim boş.
Bana da yani.
<laughs> Tamam. Bunu şuraya koyayım.
Vallahi kapının önüne koy, yoksa içeri koyarsan kırarım ben onu. Bizim yaşam alanımıza engeller.
Tamam, tam şuraya koyayım.
Bence de zaten güneş olduğu için.
Heh, iyi.
Evet, şu an zaten kapatayım ya boş boşuna.
Ben eğer çıkarsam nedenim ne olur biliyor musun? Burası çok ama çok sıcak.
Şimdi herkes sırayla eşyalarını tanıtacak. Yine şu an çok düzenli değil ama az önceye göre daha düzenli. Tanıtmaya başlayalım. İlk önce kim tanıtsın?
Ben tanıtırım.
Önce ben de tanıtabilirim.
Ben de tanıtabilirim.
Benim.
Benim için fark etmez.
Benimkiler
İstersen kanka sen tanıt.
O zaman video sahibi Olivia tanıtsın.
hangisi? Ay, galiba bu.
Benimki en köşeye koymuşlar.
Evet, benimkini ortaya koymuştuk galiba. Evet, bu.
Evet, bu senin. Ben çekiyorum, sen tanıt.
Hemen. Evet, bir tane bakım kremi. Ay, krem işte. Ay, hepsi dışarı fışkırmış. <laughs> Şunu bir kenara çekelim. Şunları. Ay, oldukça kenara çekelim.
Bunları zaten dışarı koyabileceğiz ya, değil mi birazdan?
Evet. O yüzden rahatız.
Evet, koyacağız. Ay, bir tane maskem. İşte mendil. Bunu aldınız mı siz bakalım?
Ben almadım.
<clears throat> Peçete yani.
Güzel.
Yani
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben de ıslak mendile ihtiyaç duyacağım bir şey yok.
belki şu demirlerden elin şey olur, toz olur. Yani toz gelmiş olamaz mı?
Kanka yemek yiyeceğiz.
Aynen, yemek yiyeceğiz sonra.
Yani bilmiyorum. Neyse.
Ya ben yatak kalmadı. Ben nerede yatacağım? Kanka bu iş sana düşüyor Olivia'cığım. Paylaşırsın mı anne yatağını değil mi? Canım kankam benim ya.
Bir şey açmıyor. Ay, bu neden açmıyor?
Bence noodle'dur kanka.
Açmıyor. Kremim de buraya düşmüş. Kremim değil mi?
Kreminin güzelliği.
İçecekler.
Bütün eşyalar karıştı ama olsun.
<gasps> Bunu açmışım. Noodle'ımı açmışım.
Ye bari.
Ama bir şey söyleyeyim, bir daha aynısından alamazsın noodle'ın.
Ay dönüşüm.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Artık yerim. Şurada şunu da pişiririm.
Ya kanka at ağzına.
Kanka sonradan.
Ama toparlasana eşyalarını.
<clears throat> Bir de sonra toplarım. Ay hiç şu an uğraşamam.
Ya olmaz, ben gösterince karışır.
Ya da hakem toplasın.
Bu arada Olivia'dan sonra ben göstereceğim.
Sonradan işte. Bir de tabii ki de olmazsa olmaz. Telefonum. Şuradan.
Yani kanka ben biraz teknolojik aletleri abartmış olabilirim.
Telefonum. Şimdi benimkileri tanıttık ve topladık yani. Az önce video kapalıyken.
Ve başka şeyleri de toplu alan o kadar ferah ki.
Şimdi aynen bu arada. <laughs>
Serillik.
Şimdi kim tanıtıyor?
Ben.
Tamam.
Ben de olabilir ama sen hadi falan.
Sofia tanıtsın.
Bu arada aramızdaki en küçük kişi Olivia.
Evet.
Evet. İlk açalım.
Tanıt bakalım.
Şimdi burada bir tane çiçek aldım.
Wow.
Aa, ev döşeyecek.
Ben nedense çiçekleri çok seviyorum.
Onu ben de seviyorum kanka da yani o kadar.
Bir tane pembe suluk aldım.
Kanka ben de seviyorum.
Aa, hepimizin style'i aynı galiba.
Bir tane böyle atıştırmalık aldım.
Aynen.
Bu arada birbirimize bakmadık.
Aynen zaten farklı yerlerde hazırladık yani.
Evet.
Ya herkes kendi evinde hazırladı.
Herkes kendi evinde hazır.
Ne birbirinize bakmaktan bahsediyor.
Bir tane daha abur cubur aldım.
Yalnız sen böyle bak.
<laughs> Bir tane daha abur cubur aldım.
Bakmak.
Şimdi öbür kolyeye geçelim. Şunları bırakayım.
Bence onu içine koy.
Sonra toplarız onları kanka.
Direkt daha toplu bir görünüm.
Sıkıntı yok, sonradan da toplayabiliriz yani.
Tamam.
<laughs> Neyse devam edelim.
Evet, burada bir tane serum aldım. Böyle koyalım. Ben çok gerek yoktu da aldım. Bir tane krem aldım.
Oo, güzelliğimize de çok düşkünüz kanka.
Aynen. Bir tane maske aldım.
Benim de doğal.
Evet.
Onunla ne alakası var?
Hepimizin de doğru.
Şaka yapıyorum ya.
Zaten çok makyaj yapmıyorum.
Ya.
<laughs> Bir tane zeytin aldım.
Ya şu anda yüzümüzde sıfır makyaj ama bunun konuyla ne alakası var?
Ama zeytini tabağım. Bir tane şeker aldım.
Allığın yok mu kanka?
Anlam yok kanka. Ne gerek var?
Benim anlığım.
Ha, aldım var.
Kesinlikle yok. Allık.
Ha, anlıklarımız var canım ha.
Bir tane tablet aldım.
Bu kadar da olur
Evet.
Sonracığıma bir tane telefon aldım. Bir tane cips aldım. Ya ben hiç yemek almamışım ya. Yeni fark ettim. Bir tane kalem.
Bir de şeylerim var şurada. Aa bir de bir dakika.
Ha benim.
<laughs> Benim şey burada bu arada meyve sepetim de var. Onu <laughs> göstermedim.
Evet, benim de meyve sepetim var. Bu da benim.
Hem de süslü püslü yaptım da getirdim.
Evet, benim bu kadardı.
Mesela.
Şimdi toplayıp videoya geri dönüyorum.
He.
Kanka şimdi sen tanıtıyorsun Jessica.
Evet.
Bunda bir şey var. Kanka bir tanesini bocalamışsın. Diğerine iki tane bir şey koymuşsun.
Ya birazcık yanlışlık oldu da. Arkadaşlar şimdi bir tane krem var.
Hatlarda karışıklık oldu.
Bir tane kremim var ve saate bakmak için saatim var.
Evet, devam edelim.
Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tane cips aldım. Sonra böyle bir tane içecek.
Aynen. Salatalı malatalı bir şeyler.
Annem ben çocukken bunu ben hastalandığımda <laughs> sürekli içirirdi de. Şaka yapıyorum, şaka şaka, detoks suyu. Sonra bir tane süt var.
Kanka süt de yani.
Ya ben sütü çok seviyorum.
Bozulmasın.
Bozulmaz.
Bozulmasın.
Sonra bir tane sandviç.
Ya şu sandviçte ben hep abur cubur almışım ya.
Telefonum. Yatak. Şöyle bakın. Uyku tulumum var şöyle.
Bu arada uyku
Bir ara çıkamadım ama.
Kanka bir uyku tulumunu taksana.
Stanley'im var arkadaşlar.
Taktı az önce.
Taktım daha demin. Aa!
<laughs> Ne?
Bir tanesi açıldı arkadaşlar.
Açtın.
Ben buna iki tane yapmışım. Bir tanesi açıldı ama olsun, yiyeyim bari. <laughs> Ve böyle bir tane tatlım var. Tatlı. Evet. Kanka ben cips yiyeceğim. Yiyecek misiniz?
Yok ya.
Yok kanka ben yemeyeceğim.
Ben de yemeyeceğim.
Gerçi suyum vardı. Neyse.
Afiyet olsun kanka.
<coughs>
Kanka iyi misin?
Kanka iyi misin?
Pek iyi değilim aslında da.
Neyse geç otur birazcık şöyle. Kanka neyin var?
<coughs> Biraz midem bulanıyor ve de karnım ağrıyor. Aslında biraz değil, bayağı.
Kanka
Kanka peçete getirmemi ister misin? Peçete getireyim mi?
Ya aslında peçete değil de bir elimi yüzümü yıkasam iyi olacak sanki.
bir şey yap. İstersen dediğin gibi elini yüzünü yıka.
Tamam o zaman ben tuvalete gidiyorum.
Kanka yanımda gelmemi ister misin?
Yok yok. Teşekkürler. O zaman arkadaşlar ben ayrılıyorum artık. Çünkü gerçekten geçerli bir sebebim var maalesef ki. Ve ayrılıyorum.
Ya o kadar akşam oldu. Akşamın köründe çıkıyorsun ya.
Hadi görüşürüz. Size iyi eğlenceler.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Sonradan haber vermeyi bize de gel.
Evet.
Kanka kaldık şimdi baş başa. Çok şükür sona kalabildik.
Evet. İyi tarafı da var da kötü tarafı da yani kötü.
Evet, Jessica'ya olan yüzünden çok üzüldüm. Hatta ben gidecektim de.
İşte gerek yok dedi.
İstemedi.
Merhabalar.
Merhaba, iyi misin kanka?
Evet iyiyim. Hiçbir sıkıntım yok şu anda. Yani tabii arada midem bulanıyor. Artık o cipsin içine ne koydularsa. Daha önce hiç o cipsi yememiştim. Ondan kaynaklandığını düşünüyorum ama.
Jessica, kanka istersen sen de hakem olabilirsin sonuçta. Çıkmışken hazır.
Olur olur olur. Bayılırım ben böyle işlere.
Burada bana ihtiyaç kalmadı. Ben eve gidiyorum. Bence de gidebilirsin aynen. Biz de biraz sohbet edelim ya kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın kanka.
Günaydın. Ya bu saatte birisi mi uyandırılır?
Evet siz uyandırılırsınız bu saatte.
Saat kaç?
10 kanka.
Kanka onda niye uyandırıyorsun? 12'de uyandırsaydın en azından zamanımız bitmiş olurdu. Yani susadım bu arada.
Bu arada ben vereceğim şeyi, ödülünüzü.
Parayı evet. Ama daha süremiz var. Eğer Sofia ya da ben çıkarsam parayı bölüşerek vereceğiz. Evet Ali'lerim, şimdi saatimiz 12 oldu ve artık çıkma zamanımız geldi. Aynı şekilde, aynı zamanda yani
Evet.
Ödül zamanı.
<laughs> ödül zamanı Sofia ile ben ikimiz kazandık. Jessica bize ödüllerimizi veriyor.
Evet. Evet kızlar, IBAN alayım.
Olivlerim, şimdi Jessica bize şey yaptı, paraları attı ve videomuz bu kadardı. Çok eğlenceli bir video oldu benim için.
Yani bence de çok eğlenceliydi ama benim çıkmam olmasaydı bir tık daha iyi olabilirdi.
Kızlar sizce?
Ama yine de ben çok eğlendim.
Evet, ben de çok eğlendim. Kazanan olduk Sofia ile birlikte.
Ve Olivia'ya beni bu videoya davet ettiği için, bu güzel videoya davet ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek ki varsınız kankalarım.
Sen de iyi ki varsın.
O zaman sizleri de çok seviyorum Olivlerim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı
Unutmayın.
unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.